Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kocasız kadınlarla yoksulların işlerine yardım eden kimse Allah yolunda cihad etmiş gibi sevap kazanır. Kocası ölmüş kadınlara ve yoksullara yardımcı olan kimse Allah yolunda cihad etmiş gibi olur. Es-sa'i alel ermileti vel miskin kel mücahidi fi sebilillah. Ravi diyor ki hatta Hazreti Peygamber'in o kimse tıpkı geceleri durmadan namaz kılan, gündüzleri hiç ara vermeden oruç tutan kimse gibidir buyurduğunu da sanıyorum. Ve kel gaimillezî lâ yefturu ve kes-sâimillezî lâ yuftiru. Demek ki insan çok önemli. Ruh taşıyor, can taşıyor. Dolayısıyla canlı bir varlığa yardımcı olmak nafile ibadetlerden daha önde geliyor. Hayat bir imtihandan ibarettir. Ne gariptir ki bu imtihanda soruların en çetini az sevilene değil çok sevilene sorulmaktadır. İnsanı yoran, bunaltan, terleten bu ağır imtihanlar kah bize, yakınlarımıza, eş ve dostlarımıza, bazen de tanımadıklarımıza rastlamaktadır. İşin bize garip gelen bir yanı da şudur. Kulunu imtihana tabi tutan Yüce Mevla, ona dayanmasını, sabretmesini tavsiye ederken, seyirci durumundaki kimselere de onu yalnız bırakmamalarını, dert ve sıkıntılarına ortak olmalarını tavsiye etmektedir. Cenab-ı Hak sevdiği kullarına daha çok imtihan gönderir, diğer kullarına da ona yardım etmelerini emreder. Hadis-i şerifte imtihan edilen kullardan sadece ikisi, kocasız kadınlarla yoksullar ele alınmaktadır. Kocasız kadınlar ifadesinin içine kocası öldüğü için dul kalan kadınlarla evlenmemiş kızlar girer. Bu iki grubun içinde hiç problemi olmayanlar bulunduğu gibi, hayatın acı darbesini yiyen, üstelik bu darbeyi hafifletecek maddi imkana sahip olmayan kimseler de vardır. İşte bu savunmasız durumdaki kimseler diğer insanların ilgisine ve yardımına muhtaçtır. Bizden bu ilgi ve yardımı isteyen, yukarıda işaret edildiği gibi her şeyin idaresi elinde olan kudretli Rabbimizdir. İnsanların derdini ancak sıkıntı çekenler anlayabilir. Hayatta başı ağrımayan zavallılar değil yardıma muhtaçları kendilerini bile anlayamazlar. Yani kendi hali vakti yerinde sıkıntı çekmemişse hiç İnsanların halini anlaması zor olabilir. Burada biraz belki onun da kendisini zorlaması lazım. Acaba olmasa nasıl olur, sıkıntıya düşsem nasıl olur diye bir empati yapması gerekir. Bir akrabamızın, komşumuzun, tanıdığımız veya tanımadığımız birinin hayatta yalnız kalan hanımı, hele bir de çocukları varsa, acaba onlar ne sıkıntılar çekmektedir? Ne gibi zorluklara göğüs germektedir? Hayatta yalnız kalmış bazı kadınlar için parası olmak bile yetmez. Hatta onların etrafta paralı kadın diye bilinmeleri problem doğurabilir. İnsanın odun kömür parası olabilir ama odunu kömürü alıp eve getirmek, evin sağını solunu tamir ettirip boyatmak, yine insanla ve tanıdıkların yardımıyla yapılabilecek işlerdir. Bazen değil bir kadının güçlü kuvvetli erkeklerin bile yapmakta zorlandığı işler vardır. Etrafımızda tanıdıklarımızın arasında bulunan yardıma muhtaç, yalnız kadınlara el uzatırsak toplumun kanayan bir yarasına merhem oluruz. Onların iffet ve namuslarını koruruz. Gerçi yani bütün insanlara yardımcı olmak, güçlü kuvvetli olan da, erkek olan da, kadın olan da, çocuk olan da yardımcı olmak her zaman için insanlardan beklenen şeydir. Ancak bu tür muhtaçlar ise daha çok ihtimama, önem verilmeye ihtiyaç duyar. Peygamber Efendimiz dul ve yaşlı kadınlarla fakirlerin ihtiyaçlarını karşılamak için özel bir gayret gösterirdi. Zaten o hayatı boyunca gönlü kırıkların yanında oldu. Onlarla ağladı, onlarla güldü. Allah'ın rızasının böyle kimselerin yanında olduğunu bildiği için onlara yardımcı olanların Allah yolunda cihâd etmiş gibi sevap kazanacaklarını söyledi. Bu tür muhtaçların hizmetine koşmak, cihada koşmak gibi son derece faziletli bir ameldir. Zira Allah yolunda cihad edebilmek için sabırlı ve dayanıklı olmak, nefsin ve şeytanın caydırıcı tavırlarına karşı koymak nasıl gerekliyse, kocasız kadınlarla yoksullara devamlı surette yardım edebilmek için de böyle dayanıklı ve kararlı olmak gerekir. Demek ki e, kocasız kadınlara ve yoksullara yardım etmek, onlar için koşturmak, cihad etmek gibi, geceleri kalkıp ibadet etmek, hiç bıkıp usanmadan, yorulmadan, gündüzleri de oruç tutmak, hiç iftar etmeden her gün oruç tutmak gibi sevap kazandırıyor. Hadisten öğrendiklerimiz, dul ve evlenmemiş kadınlarla yoksul ve fakirlere yardım eden kimse Allah yolunda cihad etmiş gibi sevap kazanır. İki, böyle fedakar bir mümin geceleri durmadan namaz kılmış, gündüzleri ara vermeden oruç tutmuş gibidir. Üç, güçsüz ve korunmaya muhtaç kimselerin yardımına koşmak Allah'ın rızasını kazanmayı sağlar.